Üretim kapasitesini arttıran işler ve sanayimizi çok önemsiyoruz. Bu anlamda da O S B sayısını Balıkesir'de arttırıyoruz. Hükümetimizle konuştuk. Tarıma dayalı dört tane ayrı O S B açıyoruz. Var olan O S B'lerimizde genişleme alanları e, oluşturduk. Yani Balıkesir'in kaynaklarını Balıkesirli insanlar için pastasını büyür hale, e, Balıkesir'in ürettiği her şeyin katma değeri yüksek olsun diye uğraşıyoruz. Şehirde dirençli konutlar yapmak. Bu dirençli konutları da eski artık depreme dayanıklı olmadığı doksan dokuzdan depreminden sonra denetimsiz yapılmış binalar var onun öncesinde. O binaların dönüşümünü sağlamak. Evde on dokuz yaşında bir e, genç üniversite sınavına hazırlanan kızım var. Lise ikiye giden bir oğlum var. Bir de dört yaşında küçük bir oğlum var. Çocuk hangi parktan hoşlanıyor onu biliyoruz. Bisiklet yollarının nerede olması gerektiğini biliyoruz. Ders çalışma ihtiyaçlarını nasıl karşılayacaklarını biliyoruz. Şimdi Valorant oynayacak sabit yerler yapılması gerekiyor. Üniversite sınavına hazırlanırken kaynak ve e, aslında sosyal evde kendi başına gürültülü ortamda çalışamıyorlar. Sosyal bir ortam oluşturulması gerekiyor. Eğlenecekleri, e, kafa dağıtacakları ve deşarj olabilecekleri yerler veya konserler yapılması gerekiyor.
Deşarj olabilecekleri.
Bunların hepsini tespit ettik. Evde var. E zaten halkla sürekli iletişim. Biz katılımcı belediyeciliği benimsemiş bir belediyeyiz. Ama biz ellinin üstünde olduğumuzu düşünüyoruz, yüzde ellinin.
İyi.
Büyük şehri iyi temsil ettiğimizi düşünüyoruz. E, başladığımız güne göre çok e, projelerimizin hemen hemen hepsini gerçekleştirdik. E, şu anda çıraklığımız bitti, e, kalfalığımız bitti. En verimli olacağımız dönemdeyiz. Ekiplerimiz hazır.